Çocuğunuzun hastalıklarından biri obsesif kompulsif bozukluk.
Fiziksel istismar yoktu.
Dikkat eksikliği.
Temiz su kıtlığı da yoktu.
Genel anksiyete bozukluğu.
Aileden biri beni istismar etmedi.
Ve muhtemelen bipolar bozukluk. Daha küçük, emin olamayız.
Biri bana bunu açıklasın.
Hayatım, senin beynin böyle programlanmış. Pek çok önemli, zeki, komik, ilginç ve yaratıcı insan da zamanında senin hastalıklarınla mücadele etti.
Mesela kim?
Ah, Vincent Van Gogh, Sylvia Plath ve en sevdiğin Britney Spears.
Kel olmuş.
İnanmıyorum. Tamamıyla kel olmuş.
sekiz ile on iki yaşlarım arasını çok hatırlamıyorum. Ama dünya hızlı ve beynim yavaş hareket ediyor.
Tamam. Cevabın ne olabileceğine dair fikri olan var mı?
Ve arada sırada nefes alışverişime gereğinden fazla odaklanıyorum.